Merhaba, bugün sizlerden en çok gelen birkaç tane soruyu cevaplamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi doğum haritası, yani diğer adıyla natal harita nedir? Ee, diğeri e, sinastri nedir? İlişki haritası, yani diğer kişiyle olan o ortak haritanız e, nedir? E, ruh eşi var mıdır? Kader var mıdır? Özgür irade var mıdır? Haritamızı nasıl çalıştırırız? Gibi e, çok sorular alıyorum. Bunları tabii anlatmak e, benim için, <laughs> benim böyle kendi konularım, ilgi alanım olduğu için ve çok okumalar, araştırmalar yaptığım için saatlerce anlatabilirim. Ama sizi e, çok e, sıkmadan kısaca özetlemeye çalışacağım bu videoda. E, şimdi baktığımda tabii notlarıma da bakıyorum. E, küçük küçük notlar aldım unutmamak için. Aslında e, doğum haritasıyla ilgili sayfamda bir yazı var. Bunu okuyabilirsiniz. Yani doğum haritası sizin e, size kim olduğunuzu anlatıyor. Ben kim olduğumu bilmiyorum mu diyebilirsiniz. Evet, aslında yüzde doksan dokuz nokta dokuzumuz bilmiyoruz. Çünkü doğduğumuzdan beri, e, hatta ana rahminden beri belirli koşullarla bu dünyaya gözlerimizi açıyoruz. Öyle koşullarla yetiştiriliyoruz. E, bu koşullar toplumsal koşullar, ahlaki koşullar, dini koşullar, e, yasalar, e, daha sonra inançlar aslında, e, kalıplar. Yani bunların içinde tabii biz kendimizi bulmaya çalışıyoruz. E, kendini bulma dediğimiz şey aslında o tam senin bu dünyaya geliş amacını bulmak, yazılı kaderini bulmak. Yani kader de, şimdi onu da açıklayacağım. Kader zannettiğimiz gibi bir kader mi? Onu birazdan geleceğim. Ee, ama dediğim gibi buraya geliş amacımız, çünkü her kişi şahsına münhasır ve herkes bir amaç için geliyor. İyi veya kötü, büyük veya küçük amaçlar bizim aslında etiketlerimiz. Sistemde böyle bir şey yok. Herkesin bir hayat amacı var, herkesin bu dünyaya bir gelme nedeni var ve bu gelme nedenimiz de aslında bizim yazılı e, kaderimiz, destined to be dediğimiz aslında ya, İngilizce'de de tam olarak bu. Natal haritamızda bize bunu e, bulmamızda en büyük e, kaynaklardan, en kadim kaynaklardan, e, disiplinlerden biri aslında. E, doğum haritası, yani nasıl eve bir elektronik eşya ya da herhangi bir şey alıyoruz. Çok basit bir şey alsak bile bir kullan, kullanma kılavuzu çıkıyor. İşte onun özellikleri çıkıyor, onun yapabilecekleri çıkıyor. E, elektrik süpürgesi alınca onun bulaşık yıkamasını beklemiyoruz, değil mi? Ya da hemen bu cam, e, şimdi sen cama e, metalmiş gibi Onu e, metalmiş gibi sürekli kol, kalıplarda, koşullanmalarda bulunabilir misin? Hayır, değil mi? E, ya da çamaşır makinesinde e, evi süpürebilir misin? Hayır. Aslında bizlerin de öyle. Yani kaderimiz var, yazılı bir kaderimiz var. E, yapabildiklerimiz var ve yapamadıklarımız var. Şimdi e, konu çok derin olduğu için böyle biraz karışıyor olabilir ama e, şunu söylemek istiyorum. E, kader tek. Yazılı kader dediğimiz şey tek. Bizim bu dünyaya gelişimizin tek bir amacı var aslında. E, ve e, teklikten geliyoruz zaten. Yani onun için amacımızın da tek olması çok normal. O hani e, Mısır'daki piramitlere baktığımızda o üst nokta, alt ihtimaller çok geniş. Bu işte manifestler, ondan sonra işte özgür irade dediğimiz şey hepsi bizim illüzyonumuz. Aslında bizim tek bir kaderimiz var. Yazılı kaderimiz var. Ee, o yazılı kaderimizi bize gösteren, kendimizi anlama, içsel yolculuğumuzu e, deneyimlemeye çıktığımızda astroloji haritamız en önemli rehberimiz. Tabii human design var, başka disiplinler var, e, bazı kadim öğretiler var e, ki insanın kendini anlamasını, kendini bilmesi, işte e, çok e, üstad felsefecilerin, spiritüellerin, e, din in, alimlerinin, insanlarının e, gibi nedir? Hep kendini bulmak, kendini bilmek, haddini bilmek, kendine dönmek, kendin olmakla ilgili ortak noktaları, hep buluştukları nokta budur. E, astroloji de doğum haritamızda aslında kendimizi anlamamıza, kendimizle ilgili bir yolculuğa çıkmamızı, kendimizi tanımamıza, kader noktasından hayatı yaşamamızı, kaderimizi anlamamıza yardımcı olan bence <laughs> bir astrolog olduğum için en önemli yol, öyle diyebilirim size. Natal haritada, doğum haritası da aslında buna hizmet eden bir e, hesaplama tekniği. E, tabii ki de e, ben e, bu bilinçte olduğum için ve kendimle zaten böyle bir yolculuğa çıktığım için bu yolculuk sonucunda, tabii sonucunda derken başından itibaren aslında bu şu anda sizin gördüğünüz bir sonuç. Ben astrolojiyle ve dünyaya geliş amaçlarımdan teki <laughs> diyebilirim. Diğer her şey yan amaç çünkü. Ee, öyle e, biliyorum, öyle diyebilirim. E, ve e, bunu zaten deneyimleyen, yani astrolojiyi bir iş gibi ya da e, işte popüler, hadi ben de öyle değil, e, bu bir yolculuktu e, ve benim e, dünyaya geliş amacımdı diyebilirim. Çünkü dünyaya geliş amacınız, yazılı kaderiniz sizi e, değişmez. Sadece değişen şeyler sizin kaderiniz olmadığı, olmayan şeylerdir. Ve kader dediğimiz şey aslında çok yanlış anlaşılıyor. Biz kaderi kaza yapınca kader deriz, iflas edince kader deriz, e, evliliğimiz bitince kader deriz, e, bir şeyleri kaybedince ya da hüsran olunca hep kadere suç atarız. Halbuki kader böyle bir şey değil. Kader aslında e, o biraz önce dediğimiz destined to be, yazılı kaderimiz bizim bu dünyaya geliş amacımız. O e, şahsına münhasırlığımız aslında. Herkes şahsına münhasır ama herkes şahsına münhasırlığını yaşayamıyor. Onun da nedeni işte bu <laughs> Matrix'teki o yanlış sinyaller, illüzyonlar, kodlar diyebiliriz. Yani orada sana aslında e, doğduğun andan itibaren ailen, okul, arkadaş çevren, sosyal toplum, yaşadığın ülkede uygulanan e, bir takım aynı olma senaryoları. E, bu yüzden kaderimizden uzak yaşıyoruz. Yani o hani e, Mısır piramitlerindeki insan bilincinin örneğidir. E, ve aslında kaderin, kader genelde e, üçgen şeklinde bütün spiritüel kadim öğretilerde öyle e, tasvir edilir. İnsan bilinci, kaderi. Çünkü senin kaderin aslında bilincinin en üst seviyesini yaşadığın noktadır. Ama biz tabii bunun farkında olmuyoruz. Kaderimizi bazen görmezden geliyoruz, algılayamıyoruz. E, ya da onun etrafında dönüp işte bazı manifestler yaratıp e, olmayınca da kader diyoruz. Aslında tam tersi. Sen yazılı bir şeyle geliyorsun. Biraz önce dediğim gibi senin bir o kullanım kılavuzundaki şey gibi haritan işte. E, senin orada e, tabii bunu ben e, şöyle söyleyeyim. Doğum haritasında ben onu anlatıyorum, ben onu aktarıyorum ama bu bir yolculuk. Doğum haritanıza baktırdıktan sonra dın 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 zaten bazı niye bazı şeyleri yaşadığınızı da anlıyorsunuz, idrak ediyorsunuz. Kendi yolunuzu bulmaktaki kafanız netleşiyor. Ee, o an, o a evet bu diyemeseniz bile e, onu düşündükçe ve o yolda ilerledikçe o hayat amacınızı da buluyorsunuz zaten. E, bu kolay bir şey değil. Kader, e, kader boyutunda hayatı yaşamak da kolay bir şey değil. E, nasıl bilinç yedi seviye ise aslında kader noktasından yaşadığınızda da cennet bilincine ki e, dini öğretilerde de cennet yedi katman olarak e, tasvir edilir. Aslında orada bilincin o yedi katmanıdır. E, zaten sen kader noktanda işte o tepe noktayı yaşadığın zaman, e, yazılı kaderini yaşadığın zaman, yazılı kaderini fark ettiğin, anladığın zaman bu dünyaya geliş nedenini, bu sefer ne oluyor? Sen zaten aslında cennetin de bilinç seviyesinde yaşamış oluyorsun.
Sen kaderini yaşamadığında bazı işte toplumsal koşullanmalar, işte ahlaki öğretiler, dini bazı kalıplar, bu dini olması da gerekmiyor. Yani toplumsal içinde yaşadığınız durumlardan tutun da aile, kendi aile disiplinleriniz olabilir, aile koşullanmalarınız olabilir. Ne oluyor? Sen kendine kader ihtimalinin dışında manifestler yaratıyorsun. E no, bunlar evet bir süre gitse de sonradan aksaklıklar ortaya çıkıyor. Sen o aksaklıklara kader diyorsun. Onlar kader değil. Onlar sadece senin kaderini bulma yolunda, aslında senin kendi yolunu bulma yolundaki hep o spiritüel öğretilerde de üstadların da işte Mevlana'nın da kendini bulmak, kendine gelmek, kendini bilmek dediği şey bu. Bir insan saçmalıyorsa, kendisi gibi davranmıyorsa ne diyoruz? Kendine gel diyoruz, değil mi? Karşısındakine haddini bil diyoruz mesela. Ee, kendine gel, e, yoldan çıktın diyoruz. Ya işte bunların aslındaki aslında aslındaki aslında altındaki e, o düşünce sistemi. Yani herkesin kendi yolunda gitme yolculuğu. Kader dediğimiz şey. Tabii herkesin e, bu dünyaya geliş amacı var. Aynı parmak izimiz nasıl eşsizse haritalarımız da öyle eşsiz. E, ve bu büyüklü küçüklü, iyi kötü, önemli önemsiz diye de biz ayırıyoruz. Kimisi bir ülke kurmaya gelmiştir, kaderi odur, onu bulur ve o gider o ülkeyi kurar. Kimisi bu dünyaya çok iyi yemek yapmaya gelmiştir, başkalarını beslemeye gelmiştir. O kader yolunu bulur, gider, çok ünlü bir şef olabilir. Kimisi e, bu dünyaya öğretmeye gelmiştir. O kader yolunu bulmuşsa çok iyi bir öğretmen olur. Çok iyi bir rehber olur. Ee, başarılı insanların sırrı, hatta çok başarılı <laughs> insanların sırrı aslında, ama tabii o başarılı insanların hayatlarında birçok noktada başarılılardır. Ee, kader yolunu bulmalarından geçer. Bu yüzden natal ve doğum haritası da aynı zamanda, hem natal harita, doğum haritası aynı şey dediğimiz, e, o, o sana bir ışık oluyor. Kendini bulmakta, kendini e, gerçekleştirme yolculuğunda e, diyebilirim. Yani burada bir astroloji bir kehanet sanatı değil. E, tabii o, o da yapılıyor, kehanet de yapılıyor. E, gelecekle ilgili öngörülerde bulunuyoruz. Mesela yıllık haritaları okurken oradaki sizin haritanızdaki e, gezegenlere, transitinize ya da solar return'ünüze bakıyoruz. Yani sizin mesela iki, ne olsun otuz Mart bin dokuz yüz seksen beş doğumlu birisi olsun. İşte otuz Mart iki bin yirmi dörtte şimdi o yeni yaşına girdi. Kaç ay? otuz dokuz yaşına girdi mesela. Ee, otuz dokuz yaşında, yani e, otuz Mart iki bin yirmi beşe kadar yaşayacağı potansiyelleri söylüyoruz. Bu tabii ki de bunun dayanağı ve e, bir matematiksel çalışması yanında e, bir öngörü sanatı. Ama doğum haritan tamamen e, senin yazılı kaderine giden bir e, ışık, öyle düşünebilirsiniz. E, bunu söylemek istiyorum. Bir de diğer özgür irade, evet. Kaderini bulamadığın e, her ihtimal senin seçimin, özgür iraden. Ama özgür irade e, hakikatte aslında yok. Onu söyleyebilirim. Yani özgür iradenle yaptığını zannettiğin her şey e, senin kontrolünde gerçekleşmiyor. E, şöyle, onu da mesela, bu çok derin bir konu. Bunun için böyle <laughs> belki birkaç saatlik bir yayın çekmem gerekebilir. Kainatı düşünün. Biz bir güneş sistemi içindeyiz. Güneş sistemin kainatta aslında küçücük bir şey. Güneş küçücük bir yıldız. Onun gibi milyonlarca yıldız var. Hemen dünyaya gelelim. Güneş sistemi içinde bir gezegen, hayat olan bir gezegen. Dünyada kıtaya gel. Kıtadan kendi ülkene gel. Kendi ülkenden bulunduğun şehre gel. Mahallene gel, apartmanına, evine gel. Sonra kendine gel. Yani hani <laughs> baktığınızda aslında kocacık, kocaman bir koca, kocaman <laughs> o kadar çok şey var ki aklımda. Hepsini anlatmak istiyorum. Onun için böyle kelimeler bazen karışabiliyor. Ee, kocaman bir okyanusta bir e, damlasın. Belki damla bile değilsin. Hani ışık tozusun dediğim şey aslında o sistemde. Ee, hem o kadar iraden yok, hem de var. Öyle düşün. Hani özgür iraden var mı yok mu böyle daha net anlayabilirsin. Sinastri'ye gelecek olursam, e, Sinastri'de iki kişinin haritası. Bana e, gelen en çok sorulardan bir tanesi, tabii Sinastri'de iki kişinin haritasını yorumlarken birçok kadersel göstergeye de bakıyorum. Özellikle kuzey ay düğümü, güney ay düğümü çok önemli. E, ondan sonra e, şey, Güneş erkekte önemli, Mars önemli, kadında Ay önemli, Venüs önemli. Bunların aldığı açılara bakıyorum. Ruh eşine gelince de bu da çok başlı başına bir konu. Yine saatlerce anlatabileceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Ruh eşi dediğimiz şey aslında zannettiğimiz gibi her şeyi birlikte mıcık mıcık yaptığımız, çok uyumlu olduğumuz değil, tam tersi. Ruh eşi dediğin şey aslında bir olduğun, seni tamamlayan, bazen bu dünya hayatında tam zıttın olabilir. Sen çok spiritüelsindir, o çok daha dünyevidir mesela. Ee, ya da sen siyahı seversin, o beyazı sevebilir. Ee, ve ruh eşi dediğimiz kişiyle karşılaştığımız zaman ve bunu farkında olduğumuzda da aslında olmadığımızda da ayrılamayız. Ee, o bitmez o hikaye. Ee, onu daha uzun bir şekilde daha sonra anlatmak istedim birden. Çünkü çok derin o konu ve çok da e, ilgi duyuyorsunuz, onu biliyorum. Bu yüzden onu sonraya saklayacağım. <laughs> Ama şu anda herhalde doğum haritasının ne olduğunu, aslında ne olduğunu umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere, sevgiler.